Hiç hazır olmadığımı hissediyorum. Kendime inancım yok. Daha fazla zamana, daha fazla enerjiye ihtiyacım var. Bir şeyi yapmak zorunda kalmak endişelendiriyor ve yorgunluk veriyor. Zaman akıyor, bir şeyi kaçırıyorum gibi. Bütün bir yıl, bütün bir ömür boşa gidiyor gibi. Geleceğim hakkında düşünmekten heyecan duymuyorum. Sadece korkuyorum. Ne kadar uğraşırsam uğraşayım, kötü olacağına inanıyorum. Merhaba, ben Saadet Şen. Kendine inancını kaybettiğinde sinirlenmek, her an her şeye kızgın hissetmek çok kolaylaşır. Zorluklardan kaçmak istersin, dayanılmaz yorgunluk verir. Kendinden de kaçmak istersin. Aklın seninle işbirliği yapmaz olur. Hayatını değiştirecek şey, tüm parçalarını toplayacak, sana gücünü kazandıracak şey kendine inanmaktır. Değerin, yeteneğin, neler yapabileceğin kendine ne kadar inandığına bağlı. Güvende hisseder, kolay odaklanır, enerjik olursun. Kendine inanmak, şüpheden kurtulmak demektir. İlgini, dikkatini iyi olmak istediğin konuya vermek demektir. Kendine inanmayı öğrenmek hayatta olasılıklar açar. Hayatımızın kontrolünü bize verir. Bazen bunu yapmak çok zor olabilir. Çünkü kendinden şüphe etmeye şartlandırıldık. Bu konuda kendimizi yeniden eğitmeliyiz. Hayatın her evresinde aksini söyleseler de kendine inanmayı seçebilirsin. Bilim bize insanın kendi içinde tutarlı olma eğiliminde olduğunu belirtiyor. Kendimize inanmayı seçersek kendimize güvenebileceğimizi, kendimizi güçlendirmenin bir yolunu bulacağımızı gösterir bize. Küçük şeylerle başlayıp hayatımızı dönüştürecek durumlar üzerine çalışabiliriz. Yeni duruma alışmak zor olsa da, alışılmadık olsa da birkaç gün devam ettiğinde tutarlı olmak için gelişmeye devam edebilirsin. Öğrenmek için çaba sarf et. Öğrendiğini yapabileceğini söyle kendine. Tüm bilgini kullan. Gerçekleştirmek için defalarca dene gerekirse. Ünlü yönetmen Steven Spielberg, üniversite bünyesinde film okulu tarafından üç kez geri çevrildi. Kendine inandığında dünya da tutarlı davranıyor. Birileri sana bir konuda çok iyi olduğunu söyleselerdi, kendine olan inancın değişirdi. Eşsiz olduğunu söyleselerdi tamamen farklı davranırdın. Acaba iyi miyim demek yerine başkası gibi düşünür, hisseder ve davranırdın. Aynada kendine bakışların, kendine karşı tutumun, başkalarıyla konuşurken bedenin, duruşun, ses tonun değişirdi. Kendi sesini bulurdun. Daha güvenli, mantıklı, içten emin konuşurdun.
Baş edilmesi gereken tüm sorunlar kendine inandığında aşılabilir. Üstelik kimse sana inanmazken mucize gerçekleştirmek kendine inancın sayesindedir. Kendimize nasıl inanacağız peki? Kafandaki ses asla yapamam dediğinde o sesi kısmak ya da hepten kapatmak iyi bir fikir olabilir. Yapamam, bilmiyorum, ya batırırsam dediğin zamanlarda kendine yapamam yerine henüz yapamam ama üzerinde çalışıyorum diyebilirsin. Ya başarısız olursam dediğinde o zaman tekrar deneyeceğim diyerek yanıt verebilirsin. Şu ana kadar yaşananlar şimdiye kadarki yaşam deneyimindi. Kendine inananlar şikayet etmez. Kimseyi, hiçbir şeyi suçlamaz. Ne yaşarsan yaşa, bu bana ne kazandıracak diyebilmektir kendine inanmak. Bunu yakıt olarak kullanıyorum. Bu inanılmaz kötü durum beni nasıl büyütecek? Bana ne katacak? Bu durumun içinde saklanmış fırsat nedir diyebilmektir. Kendine inanmak, kendine bir şans daha vermekle ilgilidir. Kendine nasıl inanacağın öğrenilebilir bir beceri aslında. Kendine inanmayı sürdürmenin en önemli dört adımına yakından bakalım. bir. Cesaret ve kesinlik yok diye durman gerekmez. Hayat içinde kesin sonuçlar olmayan bir serüvendir. Hareket etmeye devam et. Daha önce yapmadığın o şeyi yap. Sonuçlar istediğin şekle gelene dek kararlı kal, tekrar tekrar yap. iki. Öğrenmen gerekeni öğrenmek, yapman gerekeni yapmak için denemeye heves et, kendini körükle. üç. Sonuçlar istediğin şekilde gerçekleşseydi nasıl olurdu? Gözde, kulakta, kalpte nasıl bir deneyim olurdu? Onu fark et. dört. Olmak istediğin, yapmak istediğin gerçekleşmiş olsaydı nasıl davranırdın? Öyle davran, öyle yaşa. Yol uzun olacak, engebeli olacak. Sadece kendine inanırsan deneme cesareti gösterebilir, doğru yöne aşamalı ilerleyebilirsin. Kendine inanırsan kendinle bağlantı kurabilir, kendi gücünü toplayabilirsin. Karşına çıkacak engelle baş edebilirsin. Hayatına daha fazla iyiyi getirebilmek için kendine inanmaya devam et. Özellikle de kimse sana inanmazken. Uzun zaman kendine anlattığın bir hikayeye sonunda gerçekten inanırsın. Hikayeni iyi yaz o halde.